Mecliste onaylanan ve yapımına başlanan seçim projelerinden biri olan Gençlik Merkezi'nde son durum nedir diye soracağız.
Evet, yani Gençlik Merkezi tabii şöyle. Gençlik Merkezimiz, bizim 34 projemiz var işin açıkçası.
Hı hı.
Gençlik Merkezimizin projesi de bunlardan bir tanesi. Ama tabii hükümetimiz bundan 2 ay önce bir tasarruf tedbirleri genelgesi yayınladı. Yani evet, tüm belediyelere, tüm kamu kurum ve kuruluşlarında bu genelge şu anda uygulanıyor.
Tüm belediyelere etkiledi. Evet.
Yani bunlarla ilgili yapı noktasında çok büyük paralar harcanacak yapıların yapılmaması, elzem noktadaki yapıların yapılması konusunda da şeyler var genelgede. Tasarruf tedbirlerine takıldı Gençlik Merkezimiz ama biz Gençlik Merkezimizin olduğu noktadaki bizim eski Serdivan Belediye binamızın orasını planlıyorduk zaten.
Hı hı.
Orası şu anda Halk Eğitim Merkezimiz orada aktif halde çalışıyor. Önünde de bir aile çay bahçemiz var. Aile çay bahçemizi hızlı bir şekilde bir revizyon gerçekleştirdik. Oradaki vatandaşlarımıza daha ucuz, daha ekonomik olarak hizmet ediyoruz. Çaydır, işte tosttur. Gençlerimizi de oraya çağırıyoruz. Orada oturmalarını istiyoruz. Çünkü işte önümüzde bir geçtiğimiz aylarda bir Avrupa Şampiyonası maçlarımız vardı. Türk milli takımımız da bizi çok gururlandırdı.
Evet.
Oraya güzel bir LED televizyon kurduk. Tüm maçlarımızı orada vatandaşlarımızla birlikte izledik. O şekilde çalışmamızı oralarda planlıyoruz. İşte gençlik merkezimizi yapacağız. Gençlerle ilgili verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz. İşte Kızılay'la birlikte bir kampüse çıkışta sağ tarafta bir bina yapacağız şimdi. Kızılay içerisinde aşevi tarzındaki çalışmasını sürdürecek. Biz de çamaşırhane çalışmasını Serdivan Belediyesi olarak sürdüreceğiz. Onun dışında Serdivan Cadde ile 4 Serdivan AM arasında güzel bir park çalışmamız ve rekreasyon çalışmamız var. Orada gençlerin, çocukların daha fazla vakit geçirmeleri için çalışmalar yapıyoruz. Orada bir amfiteyatro kurmak istiyoruz. Orada bir konser çalışmalarını orada aradaki boşlukta onu yapacağız.
O aradaki boşlukta mı tam?
Yine aynı şekilde Serdivan'da Agora AVM'nin önündeki pazarın hızlı bir şekilde bir kapalı pazar yerine taşınması konusunda çalışmalar sürdürüyoruz. O da planlandı. İşte bugün toplantımızda oldu, onu da konuştuk. Yani kısacası şu, çok projemiz var. Bu çalışmaları yaparken genelgeye, tasarruf genelgesine takılmayacak şekilde planlamayı yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte önümüzde hazırladığımız şu projelerimizin tamamını işte planladık. Önümüzde hepsi var. Sayın Çevre Şehircilik Bakanımıza sunacağımız projelerimiz, Turizm Bakanımıza sunacağımız projelerimiz, yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımıza sunacağımız projelerimiz var. Mesela en önemli projelerimizden bir tanesi Serdivan konferans salonu, bizim belediyemizin yanındaki konferans salonunun devlet tiyatroları oyunlarının oynanır hale getirilecek pozisyonda revizasyonu sağlamaya çalışıyoruz şu anda. Turizm Bakan Yardımcımız geçen hafta geldiler, onlara projeyi anlattık. Burada bir maliyet var. Bu maliyeti bakanlığımızla birlikte ortaklaşa yapabilirsek artık Serdivan'da Devlet tiyatroları oyunlarını haftada bir ya da iki defa oynatmak istiyoruz bizim Serdivan Belediye'mizin konferans salonunda. Sapanca Gölü kenarında çok güzel çalışmalarımız var. Oraya güzel bir kayıklarımızı çekeceğimiz, yine orada bir millet bahçesi tarzında çalışma yapacağımız ve insanlarımızın yürüyüş yapacakları çalışmaları da sağlamak istiyoruz. Bunlarla ilgili çok fazla projemiz var. İnşallah hayata geçirmek için mücadele edeceğiz.
İnşallah.